Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte yeni karakterin doğru olduğunu açıklayacağım. Diğer videomuzda bu karakterin ne olduğunu açıklamıştım. Şimdi bu karakter yeni bir karakterimiz. Hemen arkada göstereyim, büyüteyim. Kendisi şuradaki karakter, asıl karakter. Peki bu karakter kim olabilir? Önce onu söyleyeyim gelelim. Birincisi kendisi müdürün kardeşi. Yeni karakter ben de vallahi bilmiyorum. Ee, şimdi geçelim diğer fotoğraftaki. Bu hangi fotoğraftaydı? Hemen açıklayalım. Kendisi, dur sonu da biraz indireyim. Kendisi suda uyuyan adamın kendisi o olabilir. Bu müdür mü yoksa oradaki adam mı belli değil. Yani o adam bence, hemen göstereyim arkadaşlar, ya da siz anlamışsınız, oradaki yeşil kıyafetli turuncu bıyıklı adam. Ben de bilmiyorum. Öyle. Evet arkadaşlar, yani bakın böyle yeni bir kıyafet aldım, böyle iki montili. Yuvalarda artık bu kıyafeti kullanacağım. Bazen kullanacağım ama. Bazen kullanacağım arkadaşlar. Ee, bu arada Skibidi Eksen'in ikinci sezonu çıkacak. Onun bölümlerini hazırlıyorum. Bir sürü yeni karakterler olacak. Skibidi Toilet'teki bazı düşmanlar gelecek. Bir de D S'nin çok eski bir düşmanı gelecek. Yani D S de olacak. Abi bu aralar Fatih karakterini niye kullanmıyoruz? Kullanmamam sebebim Fatih'i çok kullandım. O da bir arada gözüküyor. Hikaye birazcık karışık olacak. Talat adındaki, yani Talat on iki karakterinin de hikayesini göstereceğiz. Özel kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiki amacımız otuz abone olmak. Beğenin, yorum yazmayı unutmayın. Özel görüşmek üzere. Bay bay.